Gözümün önünden aldılar onu. Ben hiçbir şey yapamadım, hiçbir şey.
Cemre sen ne yapacaktın ki zaten? Şu haline bir baksana. Sen ne yapabilirdin ya? Sen ne yapabilirdin?
Daha ilk günden Zeynep'in güvenini boşa çıkardım ben. Ya ilk günden Aylin'e zarar vermelerine izin verdim.
Yavrum ne olur yapma böyle. Sen elinden geleni yapmışsın.
Ya Aylin'e bir şey olursa ben yaşayamam.
Allah korusun.
Kerem sen biliyorsun o adam her şeyi yapar, her şeyi. Bak Zeynep'i nasıl öldürdüyse Aylin'i de öyle öldürür.
Yapmayacak. Yapmayacak. Kadir abi var yanında. Yapmayacak Cemre, yapmayacak, yapmayacak. Aylin'e bu adam hiçbir şey yapamayacak. Ben Kadir abinin gözlerine baktım. Bedeli biraz ağır olacak. Ama elim buraya gelecek.
Ne demek bedeli ağır olacak? Kadir ne yapacak? Aylin'i kurtarmak için ne yapacak o?
Aylin. Kuzum. Benim güzel kızım. Güzel kızım.
Aylin? O kadar çok korktuk ki. Ha? O kadar çok seviyoruz ki seni. Sensiz bir şey yaşayamayız. Güzel bebeğim benim.
Konuşmuyor. Yolda gelirken de konuşmadı.
Hı? Benim hatırım için bir konuşsan, senin güzel sesini bir duysam, iyiyim desen.
Aylin. Aylin kuzum nereye?
Bu kız nasıl iyileşecek şimdi? Ha, nasıl atlatacak bunları?
İyileşecek. En azından nefes alıyor artık hayatta. Kurtuldu.
Ay çok
Buna sevinelim ya. Biraz yüzümüz gülsün. Travmalarını unutması için biraz bizim yüzümüzün gülmesi lazım. Tamam, iyileşecek ama yanında biz olmazsak iyileşemez. Bizim yanında olmamız lazım. İyileşecek. Korkmayın.
Kerem haklı. Yani sizin ailenizin böyle insana iyi gelen bir yanı var. Siz hep böyle yani bir arada olduğunuz gibi olursanız ailen iyileşecektir. Merak etmeyin.
Eyvallah.
Geçmişte sizi bir hayli üzdüm. Ama artık size bulaşmayacağım.
Ben bir Aylin'e bakayım.
Ben de bakayım.
Ben de gideyim.
Bir şey diyordun.
Sizden çok özür diliyorum. Yani bir anlamı var mı bilmiyorum ama şimdi olsa, yani şu anda size yaptığım hiçbir şeyi yapmazdım.
Bir anlamı var. Bir anlamı var tabii, olmaz olur mu? Özür dilemek, pişman olmak cesaret ister. Özrünü kabul ediyorum.
<laughs> İnanın, hayatım boyunca çok insanın kafasına silah dayadım ama hiçbirinin gözleri sizinki gibi korkutmadı beni.
İnan ben de hayatta çok kötü insan tanıdım. Hatta bazılarının değişmesine şahit oldum ama hiçbiri beni senin kadar şaşırtmadı.
İzninizle.
Güle güle. Yolun açık olsun.
Saygılar.
Aylin'cim, seninle konuşmak için içeriye girebilir miyiz?
Hayır.
Tamam, yalnız kalmak istiyorsun, anlıyorum. Ama sana söylemek istediğimiz şeyler var. Kapıdan söylesek olur mu? Seni koruyamadığım için kızgınsın biliyorum. Ben de kendime çok kızdım ama ne olur beni affet. Bu hayatta en değerli şeysin bizim için. Değil mi Kerem?
Tabii ya, öyle ya. Aylin sen bizim neşe kaynağımızsın. Sen bizim kalbimizsin, çiçeğimizsin sen bizim ya. Sen olmazsan olur mu hiç? Olmaz. Şöyle sabah kalktığında günaydın Kerem abi deyişin. Akşam çay içerken iyi geceler deyişin. Onlar olmazsa olmaz Aylin. Tekrar dön oraya abicim. Ha? Yine alayım omzuma seni, koşalım hadi. Ha?
Bak seninle konuşmak için can atıyoruz biz. Ama sen ne zaman hazır olursan. Tamam. Seni çok seviyorum, çok seviyoruz.
Çok seviyoruz Aylin. Çok.